Gaziantep GATEM Fıstıkçılar sitesinden 400 ton fıstıkla kaçtı iddiası ortalığı karıştırmıştı. Fıstıklarını alamayan çiftçiler ise emniyete şikayette bulunmuştu. Olayla ilgili açıklama yapan fıstık komisyoncusu Beşir Kumral'ın avukatı Umut Yılmaz konuya ilişkin şu değerlendirmelerde bulundu.
Bilindiği üzere 7 Şubat'ta ve akabinde 8 Şubat'ta Gaziantep GATEM Fıstıkçılar sitesinde müvekkillerim olan Kumral ailesiyle ilgili birçok mağdurun dolandırıldığı iddiasıyla bir soruşturma başlatılmıştır. Tabii bu kimi basın organlarında 300 ton, kimi basın organlarında 400 ton olduğu iddia edilmiş. Fakat bu durumun böyle olmadığı dosyamızda ortaya çıkmıştır. Şimdi tabii basın mensupları, medya organları bu gibi haberleri Gaziantep Emniyet Müdürlüğü'nden aldığını ben biliyorum. Bu haberin de Gaziantep Emniyet Müdürlüğü tarafından basın bildirisi şeklinde verilirken ben bizzat yanlarındaydım ve kendileriyle tartıştım. 300 ton, 400 tonun doğru olmadığını orada iddia ettim ancak bu haberlerin yayılmasına engel olamadım. Şimdi tabii bu haberlere göre 300-400 kişinin de mağdur olduğu iddia edilmekte. Ancak soruşturma dosyası önümde, mağdur sayısı 127 kişi. Tabii bu kadar kişiyi dolandırıldığı iddia ediliyor benim müvekkillerim ama dolandırıcılığın kanundaki tanımı bir kimseyi hileyle, aldatarak veya kandırarak menfaat temin etmesidir. Şimdi bu 127 kişi mağdurun ifadelerin hepsinde 127 kişi diyor ki biz malımızı götürdük, Kumral ailesine teslim ettik. Şimdi hali böyle olunca tabii emniyetin iddia ettiği gibi dolandırıcılık işin içinde olmadığı, olsa olsa bize göre Türk Ceza Kanunu madde 155'te yer alan güveni kötüye kullanma suçu olduğu ki biz bunun da oluşmadığını yargılama aşamasında anlatacağız. Yani burada emniyetin bize göre suç vasfında hataya, yanılgıya düştüğü ortaya çıkmıştır. Şimdi tabii bu olaylar 7 Şubat'ta, akabinde 8 Şubat'ta meydana geldi. Benim müvekkilim Beşir Kumral bu olaylar olmadan, yaşanmadan 31 Ocak'ta Antalya'ya kızları ve torununun yanına uçakla, hatta Anadolu Jet saat 10.15 uçağıyla aktarmalı olarak Antalya'ya gitmiş. Bir hafta bu kızının torunlarının yanında kalmış. Akabinde 8 Şubat'ta yine otobüsle, otobüs biletleri de var, Antalya'dan Muğla'daki diğer kızının yanına gitmiş. Ziyaret amaçlı. Tabii bu gidiş ziyaret amaçlı ama yine benim basından takip ettiğime göre müvekkilim bu tarihlerde kaçmış. Yani kaçmaya karar vermiş. Şimdi düşünün, olay 7 Şubat'ta, 8 Şubat'ta meydana geliyor. Benim müvekkilim 31 Ocak'ta hiçbir şeyden haberi yok. Yani güle oynaya ziyaret amaçlı ailesinin yanına gidiyor. Fakat bu basına kaçma olarak yansıyor. Tabii bu durum bizim gerek toplum önünde gerekse mahkemeler önünde müvekkillerimizi savunma konusunda bizi biraz zora sokuyor. Bizim niyetimiz ziyaret amaçlı ama gazetelere baktığımız zaman, medyaya çıktığı zaman 400 tonla kaçan bir insandan bahsedilmekte. Tabii bu durum olayı yargılamasını yapacak savcıları ve hakimleri de etkileyecek. Toplumu da etkileyecek. Ve gerçekten belki de benim müvekkilimin suçsuz olduğu bir yıl sonra, 2 yıl sonra yargılama bittikten sonra ortaya çıkacak. Ama biz şunu istiyoruz sayın basın mensuplarından, sizlerden. Lütfen masumiyet karinesi gereği haberlerimize daha dikkatli davranalım. Çünkü bu haberler nedeniyle savcılar da etkilenebilmekte ve Allah göstermesin kararlarında yanlış, olumsuz kararlar verilebilerek birçok insanın mağdur olmasına sebebiyet vermektedir bu haberler. Şimdi benim müvekkillerim 400 ton fıstığı çaldığı iddia ediliyor ama bakın yine önümdeki dosyada, sorgu dosyasında sabittir bu. Birçok insanın bu olaydan sonra malını site yönetiminden tutanak karşılığı, ki benim bildiğim bu 70-80 tona yakın, tutanak karşılığı malların teslim edildi. Yine polisin tutmuş olduğu 52 kişi var galiba. 52 tane tutanakta polis de birçok kişiye bu malları iade etmiş veya yediemin olarak bırakmış. Şimdi benim müvekkilimin gerçekten bu kadar para ile, bu kadar ton ile kaçma niyeti olsaydı kendisi yanımda kesinlikle bu kadar elinde kalmış fıstık varken bu amacı gerçekleştirmek niyetinde ise o fıstıkları iade etmezdi. O fıstıkları da iddia edildiği gibi kaçırırdı veya satardı. Şimdi tabii biz bu olayın niçin bu hale geldiğini <clears throat> sorgu mahkemesinde uzun uzun anlattık. Esasında olay tamamıyla yanlış bir anlamadan dolayı bu hale geliyor. Müvekkilimin oğlu Yusuf Kumral birisiyle, yine GATEM esnaflarından birisiyle ortakçılık yapıyor. Bu ortakçılık umduğu gibi gitmeyince ortaklık nedeniyle müvekkilime ait dükkan veriliyor.
Ve bu dükkan içerisinde kalan fıstıklar, komisyona alınmış olan fıstıklar dükkanda kaldıktan sonra, yani o ortak olduğumuz kişiye o fıstıkları dökmesi nedeniyle kulaktan kulağa yayılıyor ve işte Yusuf Kumral'ın bu kadar fıstığı kaçırdığı, satmaya çalıştığı kulaktan kulağa yayılınca biz bu duruma engel olamıyoruz ve bu durum ortaya çıkıyor. Şimdi tabii kendisi İzmir'deydi. Ben kendisiyle Perşembe günü İzmir'de buluştum. Ve kendisi de bu olayı benim kendisine anlatmam ile öğrendi. Ben bu olayı kendisine anlattıktan sonra ayağa kalktı ve ben gidip ifade vermek istiyorum dedi. Ve biz Cuma günü kendisiyle birlikte Gaziantep Cumhuriyet Savcılığına, oradan da Emniyet Müdürlüğü'ne giderek ifade verdik. Tabii yine bizim bu gidip ifade vermemiz basına yakalandı olarak yansıdı. Ama dediğim gibi bu tamamıyla benim sizlere karşı olan bir güvenimden değil, emniyet müdürlerinin bazı emniyetteki polis arkadaşlarımın hatasından dolayı bu hale geldi. Tabii arkadaşlar, ifade vermekle yakalanmak ayrı bir şey. Benim müvekkilimi mahkemeler nezdinde savunmam için benim için oldukça önemli bir şey. Cumartesi tabii bir sorgulama yapıldı. Bu sorgulama neticesinde Cumhuriyet Savcısı tutuklama istemiyle müvekkilim Beşir Kumral'ı mahkemeye sevk etti. Tabii müvekkilim Beşir Kumral'ın bir kaçma niyeti olmadığı, gelip teslim olduğu da göz önünde bulundurularak tutuklamanın şartları olmadığı düşüncesiyle sorgu mahkemesi müvekkilimin tutuksuz yargılanmasına karar verdi. Tabii bu aşamada dosya daha oluşmadı. Biz de dosyanın daha oluşmasını bekliyoruz. Tüm delillerin toplanmasını bekliyoruz. İnşallah tüm deliller toplanır, adil bir şekilde yargılama gerçekleşir ve gerçek neyse ortaya çıkar.